Verdin. Ben daha bile sana bir şeyler verdim. Sen de paranı harcadın hepsini. Onu da ver, yine bir şey vereyim.
Ama ben de bunu da harcayayım. Sen başka para vermeyeceğim. Ben de alayım.
Başka paran kalmadı mı?
Evet. Bir tane kaldı.
Hepsi o kadar mı?
Evet.
Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Sen neler aldın? Bir getir bakalım neler aldın. Oo, bir sürü şey almışsın.
Hadi sen bir, iki, üç, dört.
Tamam, dört tane şey almışsın. Bir tane paran kaldı. Onu da ver, hepsi bitsin. Başka bir şey istiyor musun?
İstiyorum ama ben para vermeyeceğim.
Para vermeyeceksin.
Evet.
<laughs> Olmaz. Para vermezsen olmaz. Her şey parasıyla. Hadi al bakalım, ne alacaksın?
Bunu aldım.
Bakayım.
Ama kesinlikle ben para vermeyeceğim.
Para vermeyeceksin. Olur mu ya? Parasız olmaz ki. Alayım. Son paranı da alayım. Hadi güle güle. Oh. Oh, canıma değsin o. Parası da bitti. Neyse gel, tamam, hadi al, bu para senin olsun. O benden olsun, tamam mı? Al. Al oğlum. Şşt. Baran. Baran. Al al. Lütfen alır mısın? Tam paranı istemiyorum. Al. Şşt, çocuk. Küçük. Al tamam, al al. Şşt. Al, paranı attım sana bak. Ah. Paranı attım bak. Al. Hadi ağlama.
Hayır, bu senin olsun.
Hadi artık istemiyorum, senin olsun hadi.